Merhabalar, kolay gelsin. Teşekkürler. Ne bakmaya geldiniz? Ben elbise falan bakmaya geldim. Tamam. Hangi elbiseyi alsam acaba? Şu elbise güzelmiş. Onu alalım. Birkaç tane daha seçin. Ben hepsini çıkartıp size getireyim. Olur. O zaman bir tane etek seçeyim. Hmm, ne var neler, hangi eteği seçsem? Şu beyaz eteği alsam şu güzel olur. Hanımefendi, üstünüzdekini çok beğendim de ona benzeyen bir tane tişört varsa alayım. Tamam. Şuralarda bir yerlerde. Bir de şu şapkayı alsam. Tamamdır. Bir de ayakkabı alsam, şu siyah ayakkabıları. Olur. Ee, siz şu koltuğa oturun, ben size getireyim. Olur. Hanımefendi, bunu mu istemiştiniz? Evet. Tamam. Buyurun bunu alın. Buyurun bunu alın. Tamam. Eteğinizi getiriyorum. Şu etek, eteği alalım. Buyurun hanımefendi. Teşekkürler. Bir de şapka vardı. Tamam. Buyurun hanımefendi. Teşekkürler. Hangi tişört bakalım. Şunu alalım. Buyurun hanımefendi. Bir de e, benim ayakkabım vardı. Siyah bir tane. Buyurun hanımefendi. Tamam. Giyinme odası nerede? Arka tarafta giyinme odası var. Tamam. Önce etekle tişörtü, şapkayı deneyeyim. Güzel olmuş muyum hanımefendi? Evet, çok güzel olmuşsunuz. Şuradaki aynaya bakabilirsiniz. Çok güzel olmuş mu ya? Sıra elbisede. Gideyim şimdi bunları denemeye. Aynaya bakayım. <gasps> Bu daha güzel olmuş. Bunu alıyorum.
Hanımefendi güzel olmuş muyum sizce? Çok güzel olmuşsunuz. Hanımefendi ben bunları almak istiyorum. Ee, giyinip geliyorum. Üstümü çıkartıp geliyorum. Bir tane daha mont seçeyim. Alışverişim bitiyor. Mont güzel gözüküyor. Alayım bunu. Ben, ben başka bir şey istemiyorum. Denemeyeceğim. Kaç lira hepsi bunların? Dur bir hanımefendi hesaplayayım. Mavi elbise bin beş yüz. Tişört, tişört ve etek bin lira. Elinizdeki mont iki bin lira. Ayakkabılar da bin lira. Tamamdır. Toplam beş bin beş yüz lira. Tamam. Buyurun hanımefendi paranı. Tamam. Tamam hanımefendi. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Arkadaşımın partisi vardı. Onun için bir tane elbise bakacağım. Bir de evde günlük için e, kıyafet alacaktım. Tamam. Şurada dolabın içinde vardı. Teşekkürler. Şöyle şu elbiseyi alsam. Aa, şu elbise daha güzelmiş. Şunu alsam olur. Şuraya koyayım. Şu ayakkabılar güzelmiş. Bunları alayım. Giyinme odaları nerede? Ee, nerede giyinebiliyoruz? Ee, e, alt katta bir tane giyinme odası var. Oraya gidebilirsiniz. Teşekkürler. Hanımefendi güzel olmuş muyum? Evet. Aynadan bakıyorum. Çok güzel olmuşum. Ben bununla gideyim partiye hemen. Hanımefendi küpe satıyor musunuz? Evet. Arkanızda küpeler. Tamam. Şu küpelere bayıldım. Hemen takayım. Çok güzeller. Ben partiye katılmak için çok seviyorum partiyi. Bir aynadan bakayım kendim. Ama küpelerim de güzel olmuş. Hanımefendi bu kaç lira üstümdeki? üç bin lira. Ayakkabılar bin beş yüz. Küpeler de beş yüz. Tamamdır. beş bin. Toplam beş bin. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Kıyafetlerimi alayım. Gideyim.
Güle güle. Hoşça kalın.